İsviçre'nin milli havayolu Swiss, 2009 yılından bu yana yaptığı çalışmaları aralarında Airport'un da yer aldığı dünya medyasıyla paylaştı. Lufthansa Grup bünyesinde yer alan Swiss, özellikle koltukları, ikram konsepti ve lounge'larıyla öne çıkıyor. İsviçreli havayolunun yeni hizmetlerini Zürih'te sizin için test ettik.
Havayolları yolcularına en konforlu uçuşu sağlamak için birbirleriyle yarışıyor. Son yıllarda Orta Doğu ve Uzak Doğulu havayollarının yaptığı atak Avrupalıları geride bıraktı. Ancak İsviçre'nin milli havayolu Swiss yeni kabiniyle bu yarışta ben de varım dedi.
We have a clear brand strategy. We actually know where we want to go, which means better product and service quality and customer intimacy.
2005 yılında Lufthansa Group bünyesine katılan Swiss, 2009'da filo yenileme programı başlattı ve sadece A330-300 uçaklarında yer alan First Class kabinlerini tanıttı. İsviçreli havayolu A330-300'lerde 3 sınıflı kabin tasarımıyla hizmet veriyor.
Economy class, new seats, a new generation with very light colors to give a good impression to the passenger when he enters the aircraft. In business class, we have our special layout with all lie flat seats. We have double seats, we have single seats. And then in first class, it has even more privacy and is much larger, so you have even more space. And it depends if you like to sit in an open space or if you would like to close the privacy screens.
Swiss'in First Class'ında 56 cm genişliğinde ve 200 cm uzunluğunda 8 koltuk bulunuyor. Toprak tonların kullanıldığı kabindeki koltuklar yemek ve çalışmak için oldukça uygun. Tamamen Swiss tarafından geliştirilen koltuklar BE Aerospace tarafından üretilmiş. Swiss'in A330'larında 45 adet business class koltuk yer alıyor. 52 santimetre genişliğindeki koltuklar açıldığında 2 metrelik yatak oluyor. Yeni business class koltuklar Swiss'in filosundaki 15 A340'ta da bulunuyor.
Actually, we get very good feedbacks meanwhile. We did quite a lot, especially with the new business class. We introduced the business class not only in the new aircraft, but we refurbished the whole A340 fleet.
İsviçreli Havayolu'nun ekonomi sınıfında 183 koltuk bulunuyor. Konforun ön planda tutulduğu ekonomide 44 cm genişliğindeki koltuklar 81 cm uzayarak rahat bir uçuş imkanı sunuyor. Ancak Swiss'in yenilikleri sadece uçak içindeki kabin tasarımıyla sınırlı değil.
We are introducing no new products. Being at the airport, for example, we are standing in a lounge which is just opened a couple of weeks ago.
10 yıl önce uçak içi ikramına İsviçre tatlarını ekleyen Swiss, geçen yılda Avrupa uçuşlarında yeni ikram konseptiyle hizmet vermeye başladı.
We have a couple of different concepts, and we have one culinary concept on our European flights that is called Swiss Traditions. It's actually brand new and will only be launched in February. The tradition celebrates the culinary heritage of Switzerland, and we focus very much on Swiss cuisine, classic dishes, traditional Swiss dishes, using regional ingredients.
Swiss 3 ayda bir farklı bir kantonun yemeklerini yolcularıyla buluşturuyor. Biz de İsviçre'deki ziyaretimiz sırasında Swiss'in uçak içindeki lezzetlerini yerinde keşfetmek için Bern kantonunda yer alan Lenk'i ziyaret ediyoruz. Zürih'e 3 saatlik bir mesafede yer alan Lenk, İsviçre Alplerinde kış turizmiyle ünlü bir köy. Her yıl 1,2 milyon kişinin ziyaret ettiği Lenk, kışın bembeyaz bir örtüyle kaplanıyor. İsviçre'de kış sporları açısından 4. sırada bulunan Lenk, uluslararası organizasyonlara da ev sahipliği yapıyor. 9000 kişinin yaşadığı Lenk'in en popüler noktası Betelberg Dağı. Teleferikle çıkılan dağın çeşitli noktalarında kayakçılar ve snowboard yapanlar için pistler bulunuyor. Buraya eğlenmeye gelenlerin tercihi ise kızak. Zaman zaman ufak kazaların da yaşandığı dağda objektifimize renkli görüntüler takılıyor.